Selam arkadaşlar. Bugün Docreta markasının 756 model kodlu kablosuz punta makinesini inceleyeceğiz. Kutuyu açalım. Ben de sizin gibi ilk defa açıyorum kutusunu. Burada uyarı kağıdı mevcut. Kenara koyalım bunu. Karşınızda gördüğünüz gibi punta makinemiz gayet güzel. ABS kaliteli plastikten. Ucunda iki tane bakır mevcut. Kutu içeriğinde. Burada bir adet Type-C kablo var. Yani kutusu da bayağı özenli, kaliteli hissettiriyor. İhtiyacı olanlara öneririm. Burada nikel şerit ve yedek uçlar mevcut. Yaklaşık 1 metre nikel şerit gibi geldi gözüme. İki tane de yedek ucu mevcut. Ayrıca kullanma kılavuzu ve zımpara kağıdı var. Şimdi biraz ürüne gelelim. Ürünün 11 adet modu var, kademesi var. 3 ila 6. modda telefon bataryalarını puntalayabilirsiniz. Nasıl derseniz, burada bazı telefon bataryalarının BMS'leri sökülüyor, kendiliğinden çıkıyor. Bunları da BMS kartına puntalamak için kullanabilirsiniz 3 ila 6. modu. Gördüğünüz gibi şuralar çıkabiliyor. Lehimle yapmak zor oluyor, bunları tutturamıyorsunuz. 6 ile 11. modlar arasında 0.15, 0.20 mm, 0.10 mm nikel şeritleri puntalayabilirsiniz. Şimdi bir ürünü açalım bakalım. Şurada gördüğünüz gibi bir tuşu var. Buna basılı tutarsam açılıyor. Basılı tutunca da kapanıyor. Açıyoruz. Açıldı. Burada manuel yazıyor, bir de otomatik yazıyor, auto yazıyor. Manuel ve auto modları biraz anlatayım. Manuel modda şu anda gördüğünüz kısma bir kere tıklıyorsunuz. Nikel şerite bas şöyle denk getirirken bir kere tıklıyorsunuz, puntayı atıyor. Otomatik modda ise buraya getiriyorsunuz, kendiliğinden algılayıp puntalıyor onu. Daha ilk kullanımdaysanız ben manuel kendiniz puntalamayı öneririm. Otomatik modda beklemediğiniz anda puntalayabilir, dikkatli olun. Burada Gear yazan kademeleri gösteriyor. Sağdan sola 6, soldan sağa 5 kademesi var. Şu arkadaki düğmeyle kademeler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Uzun tutunca Manuel moddan otomatik moda geçiyor. Yine uzun tutunca manuel moda geçiyor. Kısa basınca seviyesini yükseltiyorsunuz. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 dedik ve geçtik. İsterseniz ben testleri yapayım ve videoyu da eklerim buraya. Ama ihtiyacı olanlara almasını öneririm yani. Gayet güzel geldi benim gözüme. Tabi testleri yapınca daha çok çıkacaktır ama sonuçlar şimdilik malzeme kalitesi olarak gayet güzel, beğendim. Şu an gördüğünüz gibi ürünün 8. kademesindeyiz. 1850 651 pile punta atmayı deneyeceğiz. Nikeli yaktı şu an. Ama bu nikelin çok kalitesiz olduğundan dolayı bir kutu içerisinden çıkan nikel bu. Gördüğünüz gibi yakıyor. Odaklarsa yakıyor. Yeniden deneyelim. Ama makine güçlü yani. Sizin işinizi gayet görür. Fiyatına göre gayet iyi. Ürünü altta koyduğum linklerden satın alabilirsiniz. Yine yaktı. Şimdi olduğu kadar yapalım. Nikel yanıyor. Kıvılcım attı. Bu pil zaten ölü bir pil yani. Bunda çok bir şey olmaz. Ama siz pilin artı kutbuna punta atarken dikkat edin. Dikkatli olun. Şu kısımlarda yalıtım malzemesi yoksa eksi artı kutup çoğu kabloyu yakabilir. Denk gelir yani. Denk gelir de öyle şey olursa kötü, bu pillerle yalıtımsız çok uğraşmayın derim. Teşekkür ederim. İyi seyirler.